Merhaba arkadaşlar, Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlere yepyeni, çok güzel, inanılmaz karelerle geldim arkadaşlar. Setten gelen kareleri sizlerle paylaşmak istedim. Ve sizlere Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'nun yepyeni, çok güzel, romantik, aşk dolu karelerini sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Herkes bu ikiliyi çok seviyor, çok beğeniyor. Sizler için de özel karelerini bir araya toplayıp sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Umarım sizler de beğenip yorum yazarsınız. Detaylı bilgi için kanalıma abone olmanız, videolarımı izlemeniz yeterli arkadaşlar. Her zaman sizler için harika kareler sunacağım arkadaşlar. Takipte kalın ve sizlere Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'ndan, yani Seher ve Yaman'dan harika kareler sunacağım. Takipte kalın. Setten gelen kareleri sizlerle paylaşıyorum. Yeni kareler görmek için sadece yapmanız gereken kanalıma abone olmanız. İyi seyirler. Hoşça kalın arkadaşlar.